Sevgili arkadaşlar merhaba. Yazılıya hazırlık yapacağız. Çok güzel sorular var. Videoyu sonuna kadar izlerseniz emin olun sınavlarınızda çok güzel notlar alacaksınız. Şimdi ilk soruyla başlayalım arkadaşlar. Mantıktan geliyor ilk soru. Diyor ki önermelerinin doğruluk değerini bulunuz demiş. Şimdi bakın iki tane ifade var ve bunlar V bağlacıyla birbirine bağlanmış ve bunun değeri ne çıkmış? 1 çıkmış. Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki V bağlacında sonucun 1 çıkabilmesi için her iki ifadenin de değerinin ne olması lazım? 1 olması lazım. 1 ve 1 1'e denktir arkadaşlar. Bu durumda R'nin olumsuzu değili neye denktir? 1'e denktir. Peki R'nin kendisi ne olur arkadaşlar? R'nin kendisi 0 olur. Bakın R'yi bulduk. Şimdi gelelim diğer ifadeye. Diğer ifadede ise P'nin değili ise Q ama bunun da bir değili söz konusu. Bu 1'e eşitmiş. Şimdi arkadaşlar bu bakın değili 1'e denkse bu ifadenin kendisi 0'a denktir. Yani P'nin değili ise Q ifadesi arkadaşlar 0'a denktir. Şimdi biz şunu biliyoruz. P ise Q'da 0 olabilmesi için sonucun birinci ifadenin 1, ikinci ifadenin 0 olması gerekiyordu. Bunu hatırlayın arkadaşlar. Önceki videolarda da bunu anlatmıştım. Peki bu durumda Q'nun değeri ne olacak? 0 olacak. P'nin değili de 1 olacak. Peki buradan P'nin kendisi ne çıkacak arkadaşlar? P'nin kendisi de 0 çıkacak. Bu durumda her üçünün de değeri arkadaşlar ne çıktı? 0 çıktı. İkinci soruda ne demiş? Önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir demiş. Yine iseler var arkadaşlar. Şimdi şunu hatırlatayım öncesinde soruya geçmeden önce. P ise Q ifadesini arkadaşlar biz şu şekilde P'nin değili veya Q şeklinde yazabiliyorduk arkadaşlar. Yani bunu gördüğün yere bunu yapıştırabilirsin. Bu sorunun çözümünde, bu ve benzeri soruların çözümünde arkadaşlar genelde bu kullanılır. Şimdi hemen bakın birinci ifadeyi dönüştürelim. Bakın birincinin değili veya ikinciyi aynen yazıyoruz arkadaşlar. Q'nun değili. Bakın bunu dönüştürdüm. Ve geliyorum şimdi şuna. Yine bakın parantezimi açayım. Birincinin değili veya ikinciyi aynen yazıyorum Q. Şimdi burada bir şeyin dikkatinizi çekmesi gerekiyor. Arkadaşlar şimdi burada P farklı, Q farklı önermeler. Tamam mı? Burada herhangi bir şey çıkaramazsınız. Aynı şekilde bu ikinci parantezde de çıkaramazsınız. Ama şuna dikkat edin. Bakın P'nin değili hem birinci ifadede var hem ikinci ifadede var. Ve burada veya bağlaçları var. Arkadaşlar veya bağlacının V bağlacı üzerine dağılma özelliğini kullanacağız. Bakın bu ikisini çekiyorum.
P'nin değili. Buradaki veya bağlacımı da çekiyorum. Parantez açtım. Burada ne kaldı? Q'nun değili. Aradaki işlemimiz V. Burada da arkadaşlar kim kaldı? Q. Bakın bu ifadeye dönüştü. Burada P'nin değili veya bağlacıyla arkadaşlar V bağlacı üzerine dağıtılmış şurada. Biz onu toparladık. Şimdi bundan sonrası kolay. Arkadaşlar Q ve Q'nun değili. Örneğin biri 1, diğeri 0'dır. Atıyorum bu 1 olsun, bu 0 ya da tersi bu 1 olsun, bu 0. Fark etmez. İki durumda da V bağlacı söz konusu olduğu için burası ne çıkar arkadaşlar? 0 çıkar. Hemen bunu da tekrar bir toparlayalım şurada. P'nin değili veya 0. Arkadaşlar burada veya bağlacı olduğu için bu ifade neye denk olur? Yani bunun değeri neyse ona denk olur. 0 ise 0 olur, 1 ise 1 olur. Yani P'nin değiline denk olur arkadaşlar. Bu durumda cevabımız C şıkkı olur. Evet, bir tane küme sorusu. Bu arada karışık gidiyor arkadaşlar. A birleşim C, kesişim B birleşim C kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şıkları vermeyi unutmuşum arkadaşlar. Şimdi burada neyse önemli değil şık vermemiz. Bakın burada yine bir dağılma özelliği söz konusu arkadaşlar. Birleşmenin kesişme üzerine dağılması söz konusu. Bakın her iki parantezde de C var. Hemen buradan C'leri çekersek şöyle olacak. A kesişim B birleşim C'ye dönüşecek. Aslında burada bize sorduğu şu şeyle bu ifade aynı arkadaşlar. Peki birincide ben bir sonuca ulaşamıyordum. Yani burada verilenler içerisinde bunu bulamıyorsunuz arkadaşlar. Ama ikinci durumu kullanarak bulabilirsiniz. Çünkü ikinci durum size verilmiş. Hemen bakalım. A kesişim B elemanları kim? A, B, E. Bununla ne yap diyor? C'yi birleştir diyor. A, B, C, D'yi birleştireceğiz arkadaşlar. Bir eleman bir kere yazılır. A, B, C, D. C kümesini yazdım. Bununla da A kesişim B'yi birleştireceğim. A ile B var. E yok. E'yi de ekledim arkadaşlar. Böylelikle benden istenen kümeyi buldum. Bu kadar basit. Yine mantıkla ilgili bir soru. Demiş ki aşağıdaki önermelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar hemen bir bakalım. A şıkkından başlayalım. Burası neydi arkadaşlar? Bazı x, y, R'nin elemanı, reel kümenin elemanları x artı y'nin karesi neye eşitmiş? X kare artı y kare eşitmiş. Arkadaşlar bu yanlıştır. Çünkü x artı y'nin karesi 8. sınıftan da hatırlayacaksınız arkadaşlar. Birincinin karesi artı 2 çarpı birinci ikincinin çarpımı artı ikincinin karesine eşitti arkadaşlar. Ama burada bize şuna eşit olduğunu söylüyor. Eksik bir ifade vermiş. Dolayısıyla cevabımız A'dır arkadaşlar. Diğer şıklar doğrudur arkadaşlar. Burada her x eleman R için x karenin karekökü x'e eşittir demiş. Doğru arkadaşlar.
Her x eleman R için x'in karesi 0'a eşit ya da 0'dan büyüktür demiş. Evet arkadaşlar, negatif sayının da pozitif sayının da karesi pozitif çıkar. Dolayısıyla 0'dan büyüktür. 0 alırsanız da 0'a eşit olur. Bu ifade de doğrudur. Burada baktığınızda burada her x, y eleman R için x eksi y'nin karesi bu ifadeye eşittir demiş. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Açılımı doğru. Her x eleman R için şurada x 0 ile 1 arasındaysa x kare x'ten küçüktür demiş. Doğru arkadaşlar. Mesela x 1 bölü 2 olsun. 1 bölü 2'nin karesi nedir arkadaşlar? 1 bölü 4'tür. 1 bölü 4 de 1 bölü 2'den nedir arkadaşlar? Küçüktür. Bu ifade de doğru her x değeri için. Cevabımız A şıkkı olacak. Yine çok çıkan bir soru kalıbı arkadaşlar. Genelde öğrenciler böyle sorular görünce korkuyorlar ama hiç korkmanıza gerek yok. Çok basit bir çözüm var. Göstereyim hemen size. Fransızca, Almanca ve İngilizce bilenlerden oluşan bir sınıfta 3 dili de bilenler 10 kişi demiş. İsterseniz bir şemasını çizelim bunun arkadaşlar. Bakın burası şöyle kim olsun? İngilizce olsun. Şurası şöyle Fransızca olsun ve şurası da arkadaşlar şöyle Almanca bilenlerin kümesi olsun. Şimdi her üçünü de bilen toplam kaç kişi var? 10 kişi. Tam bu üçünün kesişim noktası burasıdır arkadaşlar. Buraya 10 yazdık. Sonra sırayla gidelim. İngilizce ve Fransızca bilen 11 kişi var. Bakın İngilizce ve Fransızca bilen şurasıdır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası 11 olacak arkadaşlar. Zaten 10 tanesi nedir? Kesişimde, 3'ün orta kesişimde yazıldı. Geriye kaç tane kaldı? Bir tane kaldı. Almanca ve Fransızca bilen 13 kişi var. Almanca ve Fransızca bilen de arkadaşlar neresidir? Şurasıdır. Burası da 13 kişi dediği için şuraya da 3 yazacağız arkadaşlar. Geriye ne kaldı? İngilizce ve Almanca bilen 12 kişi. Buraya da arkadaşlar toplam 12 olacak şekilde 2 yazıyorum arkadaşlar. İngilizce bilenler 26. Şimdi bakın İngilizce bilenlerin toplamı 26. Yani şurayı bak komple alıyorsun. Buranın tamamı 26 olacak. Sen zaten bunun 2, 10 da burada, 12, 1 de burada 13. 26'nın 13'ünü zaten sen yazmışsın. Geriye sadece İngilizce bilenler kalır. O da 13 kişidir. Toplamı 26 yapar. Bu mantıkla düşüneceğiz. Fransızca bilenler 25 kişi. Arkadaşlar bakın şurada hemen şunu mavi renkle göstereyim. Fransızca bilenler pardon kaçtı? 25. Fransızca bilenler 25 kişi. Bakın 1 burada, 10 burada, 11, 3 de burada 14. Toplamı kaç olacaktı? 25. Geriye kaç kalır arkadaşlar? 11 kalır. Almanca bilen de 23 kişi var. 2, 12, 3 de burada 15. Geriye ne kaldı? 8.
Bu şekilde arkadaşlar bakın şemayı oturttum. Bundan sonra ne isterse bulabilirsiniz. Sınıf mevcudunu soruyor. O zaman bunların hepsini ne yapacağız? Toplayacağız. Hemen toplayalım. 13, 14, 16, 26, 29, 30, 40 ve 8 de burada 48 sınıf mevcudu bu arkadaşlar. Gelelim bir başka soruya. Güzel soru. A birleşim B kümesinin eleman sayısını soruyor. Şimdi burada bana ortak özellik yöntemiyle A ile B kümelerinin elemanlarını vermiş. Daha doğrusu vermemiş, koşullarını vermiş. Ben buradan kaçar tane olduğunu bulabilirim. Şimdi birinciye A kümesine bakalım. X öyle ki X 300'e küçük ve 300'den eşit. 300'e eşit ya da 300'den küçük olacak arkadaşlar. Ve 4'ün katı olacak. Tamam mı? N bir pozitif doğal sayı, 4'ün katı olacak. Şimdi yani n 1 olursa x kaç olur? 4. N 2 olursa x 8. N 3 olursa 12. Yani 4'er 4'er artacak. Peki kaç tane bu şekilde yazabileceğim x sayısı var? Arkadaşlar üst baremim kaç? 300. 300'ü ben 4'e bölersem, tamam mı? 4 ile 4'ün katı kaç tane sayı olduğunu bulurum. Nedir? 30'da 4 7 kere var. 4 kere 7 28. Şurada kaldı 2. 2 de yok. 0 indirdim. 20'de kaç defa var? 5 defa var. Şimdi A kümesinin eleman sayısı kaçmış? 75. Aynı mantıkla B kümesini buluyorum. Ne yapacağım? 500'ü burada da Y 6'nın katı. Elemanlar 6'şer 6'şer gidiyor. 6, 12 diye. 6'ya bölüyorum. 6 kere 8 kaçtır? 48. Şuradan çıkardım. 2 kaldı. 20'de de 6 kere 3 18. Şurada 2 kaldı. Buna yapacak bir şey yok. 83 tane de B kümesinin elemanı var. Şimdi sakın ha bu ikisini toplayıp A birleşim B demeyin. Çünkü bakın X 4'ün katı, Y de 6'nın katı bir sayı. Mesela 12 diyelim. 12'yi sen hem A kümesinde gösterirsin. Çünkü 12 4'ün katı bir sayı. Hem de B kümesinde gösterirsin. Aynı zamanda 6'nın da katı bir sayı. Aynı şekilde düşünürsen 24 de var. İşte 36 da var. 48 de var. Bunları ne yapacağız? Her iki kümede de var. Yani kesişim kümesinden bahsediyorum arkadaşlar. Bunları da keşfedip yani bulup düşmen lazım. Totaldeki sayıdan. Peki nasıl yapacağız arkadaşlar? 4 ile 6'nın ortak katı, en küçük ortak katı kaçtır? 12'dir. 12'nin katlarını bulup düşmem lazım. Kaç tane var onu bulacağım.
Peki hocam hangisini baz alacağız? 500'ü mü baz alacağız? 300'ü mü baz alacağız? Arkadaşlar 300'e kadar olanları baz alacaksınız. Küçük olana bakacaksınız. Çünkü 300'den sonrakiler zaten sadece B kümesi içinde var. A kümesi içinde yok. Ama 300'e kadar olanlar A'nın ve B'nin içerisinde mevcut. O yüzden ben ne yapıyorum? 300'ü bu sefer 12'nin katları ya 12'ye böleceğim. Şurada 30'da kaç kere var? 2 kere var. 24. Kaç kaldı? 6 kaldı. 60'ta da kaç defa var? 5 defa var. Değil mi? Şimdi bu bulduğum 25'te nedir arkadaşlar? A ile B'nin kesişimi. İşte bu soruyu güzel yapan kısım da burası zaten. İkisinin kesişimi 25 arkadaşlar. Bu durumda birleşimi şu an nasıl yapıyoruz? Birleşimi şöyle buluyorduk. Hatta onun formülünü de yazayım. Bu da ekstra bilgi olsun size. A birleşim B eşittir A'nın eleman sayısı, A'yı yazamadım, artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı. A'yı bir türlü yazamıyorum. Peki bu durumda hemen şuraya yapıştıralım. Biri 75, biri 83, diğeri de 25 arkadaşlar. 75'ten 25 çıkarsak 50, 83'e 50'yi eklersek arkadaşlar 133 çıkar. Tam bir yazılı sorusu. Peki bir başka probleme geldik. 45 kişilik bir sınıfta 20 kişi yüzme, 16 kişi tenis, 8 kişi de hem yüzme hem tenis dersleri almaktadır. Bu sınıfta her iki dersi de almayan kaç kişi vardır? Bakın bunu yine şemayla yapayım arkadaşlar. Şu benim evrensel küme gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu benim sınıfım. Şu yüzme bilenler, şu da tenis bilenler, pardon tenis dersi alanlar. Neyse işte. Şimdi 8 kişi her ikisini de biliyormuş. 20 kişi yüzme biliyor arkadaşlar. Şimdi tamamı 20 ya yüzme kümesinin. 8 tanesi kesişimde olduğuna göre buraya kaç tane kalır? 12 tane kalır. 16 kişi tenis dersi alıyor. 8 kesişim var ya, çıkarırsak buraya da kaç kalır? 8. 8, 8, 16 yapar arkadaşlar. Bu ikisini tamamladık. Şimdi topladığımızda 20, 12, 8 daha 20, 8 daha 28 yapıyor. Ama bana ne diyor? Bu ikisinin dışında kalan, yani bunların tümleyenini soruyor arkadaşlar. Toplam kaç kişiydi? 45 kişiydi. 45'ten ne yapacağız? 28'i çıkaracağız. O da ne yapar? 17 yapar. Yani şu bölgede kaç kişi var? 17 kişi var arkadaşlar.
Doğruluk tablosuna bakacağız arkadaşlar. Boşlukları doğru şekilde doldurunuz demiş. Evet, bu biraz zaman alacak. Basitinden başlayalım hemen. Ancak ve ancaktan başlayalım. P ancak ve ancak Q. Arkadaşlar burada ancak ve ancak da her iki değer 1 ya da her iki değer 0 olursa sonuç 1 çıkıyordu. Diğer durumlarda sonuç 0 çıkıyor. Bu okey. Şimdi hemen şuna bakalım. P ise Q'nun değili. Şimdi Q'nun değilini şuraya yapayım. Şöyle hızlıca bakarak daha kolay geçiririz. Şurası Q'nun değili. 1 iken şuraya ne diyorum? 0. 0 iken buraya ne diyorum? 1. 1 iken buraya 0. 0 iken buraya 1 diyorum arkadaşlar. Şimdi P ise Q. P 1 iken Q 0 ise arkadaşlar o zaman burası ne olur? 0 olur. 1'e 1 iken 1, 0'a 0 iken 1, 0'a 1 iken yine 1'dir arkadaşlar. Hani bu P ise Q'da arkadaşlar hani 10 olduğunda neye denk oluyordu? 0'a denk oluyordu. Bunu hatırladınız mı? Evet, bu durumda şu birinci durumda 0 oluyor. Diğerlerinde 1 çıkıyor. Peki gelelim şuna. P'nin değili veya Q. Onu da şöyle yazayım mı? P'nin değili. Şimdi şurada birincide 1 ise şurada 0'dır. 0 veya 1 arkadaşlar. Bu 1'e denktir. Burası 1 olduğu için ne yapacağız? Değili 0. 0 veya 0 arkadaşlar. Bu 0'a denktir. Şurası 0 olduğu için buraya ne yazacağız? 1 yazacağız. 1 veya 1. Bu da 1'e denktir. 0 olduğu için burası 1 olacak. 1 veya 0. O da yine neye denktir? 1'e denktir arkadaşlar. Bu şekilde doldurduk. Şimdi iki tane kartezyen çarpımını vermiş. Buna göre diyor ki A çarpı F. Yani A ile F kümelerinin kartezyen çarpımının eleman sayısını bulun demiş. Şimdi arkadaşlar bu kartezyen çarpımında şuna dikkat edin. Mesela şu elemanı göstereyim. Şimdi A çarpı R diyor ya ve şöyle bir şey vermiş bize. 3 virgül A demiş. Arkadaşlar burada kartezyen çarpımında bak şu şekilde eşleştiriliyor. Birinci eleman birinci kümenin, ikinci eleman ikinci kümenin. Yani bu durumda A kümesi 3, A kümesinin elemanı, A da R kümesinin elemanı. Bak böyle düşüneceğiz, tamam mı? Şimdi bu durumda o zaman A çarpı R'nin içerisinde bu oluşan ikililerden ben A'nın ve R'nin elemanlarını bulabilirim. Birinciler A'nın elemanı, ikinciler R'nin elemanı. O zaman A kümesinin elemanları arkadaşlar kimdir? Bakın 3 var, 3 var, tek tek eşleştirmiş 3 var, 4 var, 4 var, 4 var. O zaman A'nın elemanı 3 ve 4. R'yi bulmama gerek yok çünkü bana A ile F lazım. Aynı şekilde F'ye bakıyorum. Burada da ikinci sıradakiler F'nin elemanı arkadaşlar.
Yani kimdir? M, N, hatta yazayım onu karışmasın. Şöyle M, N, K var. Ve bir de kim var? L var. Tamam mı? Zaten diğerleri de yine aynı arkadaşlar, dikkat edersiniz. Şimdi bu durumda diyor ki bulduk kümelerimizi. Kartezyen çarpımını, eleman sayısını soruyor. Bunun 2 tane var elemanı. Bunun 4 tane var. Arkadaşlar 2 çarpı 4'ten toplam 8 tane elemanı olur. Hemen onu da göstereyim. Bakın 3M, 3N, 3K, 3L. Aynı şekilde 4M, 4N, 4K ve 4L olacak arkadaşlar. Kartezyen çarpımı da bu şekilde yapılıyor. Kümesi için hangileri yanlıştır demiş arkadaşlar. A kümesinin eleman sayısı 5'tir. Bakalım 1, 2. Bakın bunu bir eleman sayıyoruz. Bunu da bir eleman sayıyoruz. Dikkat edin. Toplam 4 tane elemanı vardır. Yanlış. 3 A kümesinin elemanıdır. Yanlış arkadaşlar. Şöyle yapsaydı doğru olurdu. Bu şekilde elemandır A deseydi doğru olurdu. Ama burada 3 diye bir elemanımız yok. Şöyle bir elemanımız var. Tamam mı? Ona dikkat. 4 elemandır A. Bu da yanlış arkadaşlar. 4 diye bir eleman yok. Burada bir 4 var ama bu 4 şununla beraber bir eleman yapıyor. Tamam mı? Ona dikkat edin. 4, 5 kapsar, A kapsar 4,5'i. Arkadaşlar bu gösterim şekli yanlış. Tamam, 4,5 bu şekilde bir elemanım var ama kapsar sembolüyle göstermek için şöyle olması gerekiyordu. Tamam mı? Bu şekilde göstermem gerekiyordu. O yüzden bu gösterimde yanlış. 1 ve 2'yi A kapsar demiş. Bakın bu doğru. Bu doğru. 1 ve 2 bak bunlar ayrı ayrı elemanlar. Bunu ne yapmış? Parantez içerisinde göstermiş. Bu gösterim doğru. Aynı şekilde bakın 3 elemanı vardı. Bunu da yine şurada gösterdiğim gibi yapmış. Doğru şekilde yapmış. Bu da doğru arkadaşlar. İkisi doğru, diğerleri yanlış. Evet sevgili arkadaşlar, nasıl gidiyor? Yani olabildiğince seri anlatmaya çalışıyorum ve çok çıkan soru tiplerini göstermeye çalışıyorum. Umarım sıkılmadınız. Sabırla izleyin. Siz kazanacaksınız. Bunu unutmayın. Burada da A kesişim B'nin eleman sayısını istiyor arkadaşlar. Çok basit bir soru ama çok çıkan bir soru arkadaşlar. Gerçi diğer soruların içerisinde bunu gösterdim ama neydi arkadaşlar? Şöyleydi. A birleşim B eşittir A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısıydı arkadaşlar. Verilenleri yerine yazıyorsunuz. Denklemden çıkıyor. Burası 9 eşittir. 5 pardon, A'nın eleman sayısı 5 artı 7 eksi şuraya x diyelim, uzatmayalım. Şurası kaç yapar? 12 yapar arkadaşlar. 12'den kimi çıkarırsam 9 kalır. 12'den 3'ü çıkarırsam 9 kalır. O zaman A kesişim B kaçtır arkadaşlar? 3'tür.
B kümesini vermiş. Bunun 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde C bulunur, G bulunmaz? Bu bulunur bulunmaz videosu vardı arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Bu tip soruların hepsinin çözümü orada var. Çok işinize yarayacak. Genelde de bu sorular zor olarak nitelendiriliyor. Hemen gösterelim. Şimdi bunun 4 elemanlı alt kümesini istiyor değil mi? Bakın 1, 2, 3, 4 eleman olacak. Bunlardan ne istiyor senden? C olsun diyor. Ama G olmasın diyor. Şimdi G'yi o zaman ben bir kere çıkarayım bu B'nin içinden. G ile benim işim yok. C de zaten mecbur olacak. C'yi de çıkardım. Geriye kaç eleman kaldı arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 tane eleman kaldı. Tamam mı? 5 tane eleman kaldı. Sen bu 5 elemandan kaç tane seçmen gerekiyor senin? 5 elemandan 3 tane seçmen gerekiyor. Zaten C sabit, bunu unutmayın, tamam mı? Dörtlü alt küme oluşturmamız için C'yi sabit tuttuk. Geriye 3 tane eleman seçmemiz gerekiyor. Yani 5 taneden 3 tane seçeceksin. 5'in üçlü kombinasyonu arkadaşlar. O da neydi? 5 faktöriyel bölü 5 eksi 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel şeklinde hesaplanıyordu arkadaşlar. Hemen onu da yapalım. 5, 4, 3, 2, 1 bölü 5'ten 3 çıktı 2 faktöriyel, yani 2 çarpı 1 çarpı 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 1 şeklinde burayı da şöyle açtık. Hemen sadeleştirme yapıyoruz. Şu 3, 2, 1, şu 3, 2, 1'i götürür. Ve 5 kere 4 20. 20'yi 2'ye bölersek arkadaşlar kaç olur? 10. Demek ki 10 tane alt kümesinde C bulunur, G bulunmaz arkadaşlar. Geldik son soruya. Yine sınavların vazgeçilmezi arkadaşlar. Taralı bölge aşağıdakilerden hangisi ile ifade edilemez? Dikkat et, 4 tanesiyle ediliyor, bir tanesiyle edilemiyormuş arkadaşlar. Bakalım A şıkkına bakalım. A kesişim C fark B. Arkadaşlar A kesişim C neresidir? A kesişim C burasıdır. Tamam mı? Bunun B'den farkı, yani bunun içerisinden B'ye dahil olan kısmı çıkar diyor. Yani şu kısmı çıkar diyor, geriye kalandır diyor. Evet, orası bize neyi veriyor? Taralı alanı veriyor. O yüzden A şıkkı ifade eder. C şıkkına bakalım. A kesişim C fark B. Bak C'nin B'den farkı arkadaşlar. C'nin B'den farkı, bak şöyle maviyle göstereyim. C'nin B'den farkı bak şurası. Tamam mı? Burayla bu hilal diyelim. Bu hilalle A'yı ne yapacak? Kesiştirecek. Hilalle A'yı kesiştirdiğin zaman bak şurası ortaya çıkıyor. Tamam mı? O da bizim neyimizdir? Taralı bölgemizdir. Bu da olur arkadaşlar. B şıkkına bakalım. C kesişim A kesişim B'nin tümleyeni. Bak dikkat et. Ha. Şimdi A ile B'nin tümleyenini kesiştireceksin. Arkadaşlar B'nin tümleyeni bak şöyle yapayım. Şu kırmızı çizginin ötesinde kalan şu bölgenin hepsi, tamam mı? Bak C'nin bir kısmı, A'nın bir kısmı buna dahil. Burayı kapsıyor. Bununla sen neyi kesiştireceksin? A'yı kesiştireceksin. Bu bölgeyle A'yı kesiştirirsen bak şurası olur. Şöyle gösteriyorum. Şurası olur. Tamam mı? Burası olur. Şimdi bununla da sen neyi kesiştireceksin? Bununla da C'yi kesiştireceksin. Bu bölgelerde C'yi kesiştirirsen yine bizim taralı bölgemizi elde edersin. Bu da olur. Gelelim D şıkkına. D şıkkına ne demiş? A kesişim C birleşim B'nin tümleyeni. Şimdi A kesişim C. A kesişim C. Bak ya şurada göstereyim. Orası çok iç içe girdi. Şimdi A kesişim C neresi? Şurası A, B, C diyelim. A kesişim C şurası. Tamam mı? Bununla B'nin tümleyenini birleştireceksin. B'nin tümleyeni neresidir arkadaşlar? B'nin tümleyeni şurası, hatta şöyle göstereyim. Buraların hepsi. Tamam mı? Sen bununla birleştiriyorsun. Tamam mı? Burası da C önceden olandı. Birleştirdiğinde şöyle bir taralı bölge çıkıyor. Dolayısıyla bu işimize yaramıyor. Evet arkadaşlar, bu ifade etmiyor. E şıkkına da bakalım. C kesişim A fark B demiş arkadaşlar. A'nın B'den şöyle onunla yine şöyle bir çizeyim. Arkadaşlar A fark B neresidir? Bak şurası. Görüyor musun? Bak burası A fark B'dir. A'nın B'den farkı. Bununla neyi kesiştir diyor sana? C'yi kesiştir diyor. C'nin sınırları da şurası kesiştirdiğinde bu bölgeyle bakın yine nereye çıkıyor? Taralı bölge çıkıyor. Sevgili arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Sınav hazırlığımızı bitirdik. Baştan sona iyi bir şekilde dinlediyseniz sınavdan çok iyi bir not alacaksınız. Bundan eminim. Lütfen diğer videoları izleyip beğenip bize destek çıkın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.